Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu telefonun internetini bilgisayarda nasıl kullanabilirsiniz? Bunu anlatacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi telefonumuzu modem olarak kullanacağız ve bunu kablosuz olarak yapacağız. Android telefondan Windows bilgisayarda internetini çekmeye çalışacağız. Bunun için öncelikle Android telefonumuzdan şöyle aşağıya doğru bildirim simgesini aşağıya çektiğimde Wi-Fi simgesinin hemen yanında e, erişim noktası şu anda e, donuk vaziyette gri olarak gözüküyor. Bunu çalıştırdığımda e, kablosuz erişim noktası çalışmış oldu. Buna basılı tutuyorum. Ayarlardan da eğer bulamazsanız mobil erişim noktası olarak ayarlara gelip buradan mobil erişim yazarsanız mobil erişim noktası ve internet paylaşımı diye bir bölüm var. Ve tekrar mobil erişime geliyorum. Buradan da checkbox'ı açıp kapatarak da e, yapabilirsiniz. Bunu çalıştırdıktan sonra tabii bunun bir ismi olacak. Üzerinde bu mavi şu anda açık olana basılı tutuyorum. Şu anda ben de e, gördüğünüz gibi açık konumda ve şebeke adı olarak Galaxy Note on Plus C on altı B yazıyor. Altında da hemen şifresi var. Bu telefonun otomatik olarak kurduğu şifre. E, bunu isterseniz değiştirmek isterseniz yapılandır deyip buradan şifreyi değiştirip kaydet diyebilirsiniz. Bu şifre önemli çünkü bilgisayarımızda kullanacağız. Şimdi Windows on ekranımıza geçelim. Windows ona geçtikten sonra masa üstünde e, hemen şurada saatin yanında bir simge var. Şu anda ben farklı bir Wi-Fi'ye bağlıyım ama hemen altta Galaxy Note on C on altı olarak gözüküyor telefonumun bağlantısı. Bunun üstüne dokunduğumda bağlan diyorum ve benden az önceki şifreyi istiyor. Ben buraya şifreyi yazıyorum. Şifreyi yazdıktan sonra sonraki dedim. Ee, bir paylaşım izni veriyor, istiyor. Bu tamamen size kalmış. Ben evet diyeceğim. Ve bu şekilde bağlanmış oldum ve şu anda da internete Windows on üzerinden çıkış yapabiliyorum. Şöyle hemen bir test denemede yapmış olduk. Gördüğünüz gibi cihazımız telefon üzerinden internete çıkıyor. İşiniz bittiğinde de tekrar e, bu mobil erişim noktası kapatmayı unutmayın. Bu sayede telefonunuzun internetini bilgisayarda kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.